Böylece en düşük emekli maaşı için toplam zam oranı yüzde yüz otuz üç olarak enflasyonun çok üzerinde gerçekleşti. Bu dönemde en düşük memur maaşı ise resen artışla beraber dokuz bin yedi yüz yedi T L oldu. Mevcut uygulamada S S K'lı bir emeklinin en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira olarak ödeniyor. TÜİK tarafından açıklanan Aralık ayı enflasyon verileri ile emekli maaş zammında beş aylık oran netlik kazandı. iki bin yirmi üç Ocak ayında altı aylık enflasyon oranının netleşmesi ile emeklilerin alacağı zam oranı kesinleşecek. TÜFE'deki iki bin üç eşittir yüz değişim iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde iki virgül seksen sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde altmış iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen dört virgül otuz dokuz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yetmiş virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Memurlar için iki bin yirmi iki yılının ikinci dönemi için yüzde yedi toplu sözleşme zammı bulunuyor ve enflasyon da yüzde yedinin üzerine çıktığı için Kasım ayı enflasyonu dahil beş aylık zamları yüzde on beş virgül on bire ulaştı. Ancak bu oran Aralık ayında açıklanacak enflasyon oranıyla yeniden güncellenecek. Memur zammı için beş aylık hesaplamalar yapıldı. iki bin yirmi üç en düşük ve en yüksek memur maaş zammı ne kadar, kaç T L olacak, ne zaman açıklanacak?